Haydibul'a hoş geldiniz. Yiyecek içecek versiyonu tercih eder miydiniz? Oyunu oynamaya hazır mısınız? Sizler için 35 soru hazırladık. Her soru için 6 saniyeniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Buzlu kahve mi yoksa Coca-Cola mı tercih edersin? Cheesecake mi yoksa brownie mi tercih edersin? Hamsi mi yoksa somon mu tercih edersin? Domates çorbası mı yoksa mercimek çorbası mı tercih edersin? Seven Up mi yoksa Sprite mı tercih edersin? Dondurma mı yoksa çikolatalı milkshake mi tercih edersin? Patates kızartması mı yoksa fırında patates mi tercih edersin? Hünkâr beğendi mi yoksa köfte mi tercih edersin? Meyveli smoothie mi yoksa Red Bull mu tercih edersin? Cheetos mu yoksa Snickers mı tercih edersin? Karides mi yoksa midye dolma mı tercih edersin? Izgara tavuk mu yoksa çıtır tavuk mu tercih edersin? Pankek mi yoksa peynirli gözleme mi tercih edersin? Boza mı yoksa salep mi tercih edersin? Elmalı turta mı yoksa ay çöreği mi tercih edersin? Kıymalı börek mi yoksa omlet mi tercih edersin? Adana kebap mı yoksa Ali Nazik kebap mı tercih edersin?
Fırın sütlaç mı yoksa limonlu jöle mi tercih edersin? Yaprak dolma mı yoksa biber dolması mı tercih edersin? Ciğer şiş mi yoksa kıymalı pide mi tercih edersin? Soğuk çay mı yoksa Pepsi mi tercih edersin? Közde kestane mi yoksa közde mısır mı tercih edersin? Künefe mi yoksa baklava mı tercih edersin? Lahmacun mu yoksa pizza mı tercih edersin? Soğan halkası mı yoksa nakıt mı tercih edersin? Sosisli sandviç mi yoksa tavuk burger mi tercih edersin? Kestaneli pilav mı yoksa tavuklu pilav mı tercih edersin? Çay mı yoksa Türk kahvesi mi tercih edersin? Çikolatalı donut mu yoksa çilekli makaron mu tercih edersin? Tiramisu mu yoksa krem karamel mi tercih edersin? Akdeniz salatası mı yoksa avokado salatası mı tercih edersin? Arnavut ciğeri mi yoksa İnegöl köfte mi tercih edersin? Soğuk sandviç mi yoksa kokoreç mi tercih edersin? Sıcak çikolata mı yoksa çilekli limonata mı tercih edersin? Waffle mı yoksa panna cotta mı tercih edersin?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.